Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine sizlerle beraberiz. Bugün çok güzel bir video serisine başlıyoruz. Bilsem'i A'dan Z'ye inceliyoruz. Kiminle inceleyeceğiz? Konuğumuz Hüseyin Hocam. Hüseyin Hocam'la birlikte Bilsem'le ilgili akıllarda ne varsa konuşacağız. Uzun bir seri olacak. Parça parça videolar olacak. 6-7 video öngörüyoruz. Bunları izlerseniz Bilsem'le ilgili aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Sorularıma başlamadan önce Hüseyin Hocam'a bir söz hakkı vermek istiyorum. Hüseyin Hocam, bir kendinizi tanıtır mısınız?
Teşekkürler Gökhan Hocam. Öncelikle beni böyle bir programa, böyle bir seriye davet ettiğin için ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü Bilsem'le ilgili o kadar çok soru işareti var ki kafalarda. Bunları temizlemek, düzene almak çok zorlayıcı. Çünkü fazla da bilgi kirliliği var. Bunları gidermek adına güzel bir seri olacağını düşünüyorum. İsmim Hüseyin, Esenler Bilim ve Sanat Merkezi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum. Branşım Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik, İstanbul Üniversitesi 2012 mezunuyum. 2012'den itibaren de Milli Eğitim Bakanlığı'nda farklı kademelerde görev yaptım. Yaklaşık son 5 yılımı bilim ve sanat merkezlerinde geçirdim. Yani meslek hayatımın yarısı Bilsemler'de geçti diyebilirim. İşte bugün de seninle artık dilimiz döndüğünce, bilgimiz yettiğince velilerimize, etrafımızdaki öğretmenlerimize faydalı olmaya çalışacağız inşallah.
Hemen başlayalım ilk soruyla. Nedir abi bu bilsem?
Evet.
Bilsem, bilsem, bilsem. Nedir bilsem?
<laughs> Evet, işin başından başlamak lazım. Bilsem, Bilim ve Sanat Merkezi'nin kısaltmasıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı kamu kurumudur. Yani bir parayla gelebilecek bir kurum değildir.
Nasıl? Özel değil mi?
Özel değil, özel eğitim kurumudur ama özel değildir. Oradaki özelin anlamı işte ihtiyaç sahibi olan öğrencilere yönelik anlamındaki özel eğitimdir. Yani paralı olanından değil, kamu kurumuyuz. Milli Eğitim Bakanlığı öğrencilerini kendi seçer. İleride bahsedeceğiz. Yani bir okulda, kamu kurumuna da olsan kafasına göre bir veli gelip ben buraya çocuğumu yazdırmak istiyorum diyemez. Tanılama sürecinden sonra gelir.
Dershane gibi değil, özel bir okul değil, devletin resmi bir kurumu.
Yok. Değil, evet. Evet. Aynen öyle. İlkokul, ortaokul, lise her kademeden öğrencimiz vardır. Yani sadece ortaokul, sadece ilkokul gibi bir mantık yoktur. İşte tanılama sürecinde hep ilkokullardan olduğu için sadece ilkokul zannedilir. Ama ilkokulda gelen çocuk liseye kadar bizde devam eder. Kısaca böyle.
İlkokuldan seçiyoruz. Bu çocuklar liseye kadar devam edecek.
Aynen.
Ama lise öğrencisi kalkıp da ben Bilsem'e katılmak istiyorum deyip Bilsem'e katılamıyor.
Yok, lise öğrencisi ve ortaokul öğrencisi aynen öyle. İlk kayıtta yer alamaz.
İlk kayıtta yer alması için ilkokul öğrencisi olması lazım.
Evet.
Peki kendi bu ilkokul öğrencilerini girdi, kazandı. Kendi sınıfını bırakıyor mu?
Hı.
Şöyle, o da çok fazla geliyor. Yani Bilsem'i kazanınca kendi okulunu bırakacak zannediyor veliler. Aslında öyle değil. Yani bizim öğrencilerimiz hepsinin kendi okulu var. Kendi devam ettiği, örgün eğitimin devam ettiği bir okulu mevcut. Herkes kendi okuluna devam ediyor. Bize ekstradan gelir. Ve bir gün zorunlu günüdür. Bir gün zorunlu dersine gelir. Onun haricinde atölyeler vardır. Onlara gönüllü, zamanı varsa, müsaitse geliyordur. Hafta içi açığız ve hafta sonu açığız. Öğrencinin programı uygunsa hafta içi, program uymuyorsa hafta sonu bir kere gelir bizde dersini alır ama örgün eğitimi okuldadır.
Şimdi hocam benim öğrencim 3. sınıf. Kızım. Kızım 3. sınıf öğrencisi. Şimdi diyelim ki Bilsem'i kazandı. Zaten nasıl kazanır, ne olduğu süreçte anlatacağız. Kazandı. Ne yapacak bu çocuk? Bilsem'de neler yapacak? Biraz onlara bir değinelim.
Şöyle, bilim ve sanat merkezlerinde bir sınıf seviyesine yönelik değil, programlara yönelik eğitim işler. Yani biraz okulun işleyişinden farklıdır. O yüzden anlamak için aslında bizim veliler birkaç yıl zorlanıyorlar. Yani ilk yıl gelen velimiz de Bilsem'in işleyişini tam olarak çözemiyor. Çünkü bizde bir işte 2. sınıf, 3. sınıf mantığı yoktur. Destek eğitim programı vardır. Çocuk bu programı tamamlar. Sonra bireysel yetenekleri fark ettirme programına geçer. O programı tamamlar, ÖYG dediğimiz özel yetenekleri geliştirmeye geçer. Yani bir sınıf seviyesi değil, program seviyesi ve sırayla işleyip giden bir süreçtir. Bilsem'i kazanan ilk öğrenci uyumla başlar. Yani bizde yaklaşık bir ay uyum öğrenir. Yani uyumdan kastımız şu, oryantasyon gibi bilsem kültürünü öğrenir, derslerin içeriğini, atölyelerdeki mantığı, okulun içindeki işleyişi, bunlara yönelik bir uyum programı yaparız. Ondan sonra destek programına geçer. Desteği bitiren BYF'ye geçer diye süreç ilerler. Hepsinin de yılları var. Yani destek öğrencisi ilkokul sürecinde eğitim alır. BYF dediğimiz öğrenciler 5 ve 6. sınıflardan oluşur. Yani 5. sınıf ve 6. sınıf öğrenci bireysel yetenekleri fark ettirme programında devam eder. 7 ve 8'de ÖYG dediğimiz özel yetenekleri geliştirmede devam eder. Sonra da proje dediğimiz lise yıllarında da proje grubuna geçer. İşte projede de projesini verdikten sonra mezun olur. Kısaca özet geçeceksem böyle.
Türkçe, matematik böyle dersleri alacak mı ilkokul öğrencisi?
Evet, içeriklere girecek olursam mesela uyumdan sonra desteğe geçer dedik ya, destekte öğrencilere biraz daha zihinsel potansiyel.
Destek dediğiniz kısmı tekrar toparlayıp ilkokul öğrencisi görüyor.
Aynen, ilkokul öğrencisi mesela.
Ortaokul öğrencisi
BYF dediğimiz bireysel yetenekleri fark ettirme 5 ve 6'da 5-6 BYF'nin, 7-8 ÖYG'nin öğrencileridir. İşte destek grubunda çocuklar analitik düşünme, muhakeme becerileri, kişiler arası iletişim, liderlik, yani buna dönük içerikler, etkinlikler yaparlar.
BYF'ye geçtikleri zaman branş dersleri almaya başlarlar. İşte BYF'yi ben şeye benzetiyorum. Alerji testi olan vardır belki izleyenler arasında. İşte alerji testinde hani kolumuza böyle bir toplu iğne yaparlar. Böyle sıra sıra. Oradaki amaç çocuğun alerjisi ne, onu bulmaya çalışırlar. Bizim BYF aynısıdır. Bizim Bilsem'de bulunan bütün derslere çocuk BYF'de girer. Ve öğretmenler orada o çocukları gözlemler. Çocuğun ilgisine, yeteneğine, motivasyonuna, performansına bağlı olarak o çocuğu o derslere önerirler. Önerilen öğrenci de ÖYG'de, yani özel yetenekleri geliştirmeye geçtiği zaman bu derslerden birini seçer. Şimdi önerilme, önerilmeme ile ilgili de çocuk, şimdi bize gelen çocuklar farklı olduğu için aslında her derste istediğinde başarılı olabiliyor. Ama yapabilmenin ötesinde ilgisi var mı? Bir motivasyonu var mı? Bununla ilgili gerçekten merakı var mı? Biraz bunlara da bakılıyor. Sonra ÖYG'de seçtiği dersten diyelim ki fizik ve kimyayı seçti ÖYG'de. Yani 7. ve 8. sınıfta fizik ve kimya derslerinde artık derinlemesine gidiyor. Artık o onun ilgi ve yeteneğine yönelik bir ders olduğu için o alanda detaylı eğitimler almaya başlıyor. Daha çok ihtisaslaşmaya başlıyor. Sonra 7 ve 8 bittikten sonra da proje bölümünde o ÖYG'de aldığı derslerden proje hazırlıyor. Ve o projesi kabul edilirse Bilsem'den mezun oluyor.
Bu lisenin yani tüm senesinde mi bu, yani lise 4 sene, 4 sene boyunca mı projeyle uğraştı?
Şöyle hayır, yani aldığı derslere bağlı olarak 2 yıl içinde de bitirebilir. Veya işte uzatıp 3 yıl içinde bitirenleri de olabiliyor.
Tez gibi mi?
Gibi, tez gibi, aynen öyle. Çünkü mesela proje hazırlayan öğrencinin projesini biz üniversiteden alanla ilgili bir akademisyen davet ediyoruz. Bizim okulumuzdaki o dersin öğretmeni, danışman öğretmeni diye geçiyor bizde. Veya başka farklı bilsemlerden de aynı dersin danışman öğretmenlere gelip bir jüri oluşturuyoruz. Bu jüriye öğrenci projesini sunuyor. Eğer kabul edilirse çocuk mezun olmaya hak kazanıyor.
Tamam hocam, Bilsem'den mezun oldu. Sonra?
Yani Bilsem'den mezun olduğu zaman öğrenci Bilsem mezunu olmuş oluyor. Yani herhangi bir sınavda puan veya başka bir yerde artı para getirecek bir şey, öyle bir katkısı yok. Şimdi özel eğitim kurumlarının amacı yani bu farklı olan öğrencilerin aslında sosyal, duygusal gelişimlerinin yanında Bilsem'de ekstra olarak zihinsel becerilerini desteklemek. Az önce dedim ya, yani 7. ve 8. sınıf öğrenciler fizik ve kimyadan ihtisaslaşıyor. Normalde öğrenciler ne zaman alır fizik kimyayı? İşte lise yıllarında almaya başlar. Ama bizim buraya gelen öğrenciler temel dersler anlamında bu dersleri önceden gördüğü için ister istemez kendini daha çabuk keşfedebiliyor, daha çok ilgi alanlarını bulup erken yaşta bunlara evrilebiliyorlar. Onun haricinde atölyeler var. İşte atölyelerde mesela bir robotik dersimiz zorunlu ders değildir. Biz takım kurarız. Bu takımla çocuklar robotiklerini kendileri üretirler. Bilişim dersiyle entegre olur. Mesela bu alanda geliştirmek isteyen öğrenci robotiğe, yazılıma, siber güvenliğe, yenilenebilir enerjiye birçok başlığa daha ortaokul yıllarında kanalize olmaya başlıyor.
Yani hayata bakış açısı anlamında çok büyük öngörü kazandırıyor. İşte Bilsem mezunlarının şu an dataları tutulmaya başlandı. Mezunlarına baktığımız zaman aslında çok fazla kendini donatmış, farklı yerlerde çalışan, yani Amerika'dan tutun da farklı Avrupa ülkelerine giden birçok öğrencimiz var eğitim için takipte olunan.
Bu kaç mezun verdi Bilsemler?
Yani ben sayısını bilmiyorum. Tabii Bilsemler çok eski.
Kaç kere? Öğrenci sayısı olarak demiyorum. Hani bir kere, iki kere, üç kere mezun verdi. Çünkü yeni bir süreç.
Evet, aslında yeni de değil. 1995'te kuruluyor ilk Bilim ve Sanat Merkezi. Ama çok tanınmadığı için ve son yaygınlaşma süresi aslında son 3-4 yıldır ciddi anlamda yaygınlaşıyor. Her ilçeye açılmaya başlandı. Mesela 3-4 yıl öncesine kadar da bu kadar da tanınmıyordu da. Aslında 1995'ten beri Bilim Sanat Merkezi var. Mesela İstanbul'da ilk açılan Bilim ve Sanat Merkezi Ataşehir'dekidir. Yani çok eski yıllara dayanır. Mezunları sürekli var aslında. Yıllardır mezun veriyor. Ama yeniliğine veya eskiliğine göre sayısı değişiyor tabii ki.
Atölyelere bakalım. Atölyeler var dediniz.
Hı hı.
Bunlar normal derslerden farklı.
Aynen. Farklı, aynen farklı.
Seçmeli ders olarak sunuyorsunuz.
Şöyle doğru, doğru seçmeli olarak geçiyor.
Hangi atölyeler var?
Şöyle yani bu da Bilsemlerin içerisindeki donanıma, hem fiziki donanıma hem de öğretmen yeterliliğine göre değişiyor. Mesela bizim bu sene Esenler'de yaklaşık 24 tane atölye açtık farklı başlıklardan. Hadi bu da öğretmenlerin açabileceği atölyelerin potansiyeline bağlı oluyor haliyle. İşte neler var? Zeka oyunları zaten birçok bilim sanat merkezinde, hatta okullarda artık yer alıyor. Zeka oyunları atölyesinden tut yenilenebilir enerji, astronomi açtık, sözel zeka oyunları hani farklılaştırması adına. İşte eğlenceli bilim dediğimiz biyoloji veya kimyaya dönük içerikler. Sonrasında yaratıcı yazarlık gibi yani bir sürü dersimiz oldu. Fotoğrafçılık, Web2, dijital tasarım, 3D boyutlama, ne bileyim siber güvenlik, yani bir sürü dersimiz olmuş oldu atölyeler. Bunlar zorunlu değil. Öğrencilerin uygun zamanlarında geldiği dersler. Bir de öğretmenlerimizin takımları da var. Mesela bir öğretmenimizin kodlama takımı var. Bununla ilgili çalışmalar yapıyor. TÜBİTAK araştırma projesi yapıyor çocuklarla. Teknofest'e hazırlanıyor. Yani kendi takımlarını da kurabiliyorlar. Yetenekli olduğu çocuğu hemen yakalıyor. O çocukları bir araya getiriyor. Farklı fikirlerde atölyeler yaparak çalışmalarını devam ettiriyor. Atölyelerin genel mantığı da bu.